Ne zaman kendimizden ödün versek, ne zaman birine sonsuz güvensek, ne zaman ayaklarımız yerden kesilse, daha sert düşmedik mi her defasında? O zaman ne gereği var ki yalnızca sevgi vermenin, hissettirmenin? Ne gereği var her seferinde kırılacaksak güvenmenin? O mutlu olsun, o gülsün, onun canı yanmasın, morali bozulmasın diye diye kaybetmedik mi hepimiz? Peki bizim canımızın acısı, kalbimizin kırığı kimin umurunda? Aslına bakarsanız kimsenin umurunda değil. Birileri her şeyi yoluna koyuyor, hayatına bakıyor. Sevgi, emek, fedakarlık. Hepsi bizim kendi kuruntumuz. Çünkü bunlar karşılıklı olduğu sürece anlam kazanıyor. Yani saplanıp kalmamak gerek bazı şeylere. En güzel şarkılar gibi en derin sevgiler de biter. En güvenilir insanlar da gider. Herkes bir yolunu buluyorsa bizim de bulmamız gerek. Çünkü hayat kendine işkence ederken hiç eğlenceli değil. Huzurla uyumak, mutlu uyanmak için umrunda olmadığın kişiler uğruna yaşamayı bırak. Çünkü seninle yaşarken mutlu olacak kişiyi fark etmenin başka bir yolu yok. O yüzden ilk önce sen, önce sen, önce sen.